Herkese öncelikle iyi akşamlar. Ee, piyasa itibariyle Merkez Bankası'nın verdiği mesaj üzerinden kamu otoritesi bugüne kadar belki ben de dahil olmak üzere eleştirmiş olduğumuz para ve maliye politikalarında geri adım atmadığını, atmayacağını, bu mevcut para ve maliye politikasına devam edeceğini göstermiş oldu. Buna nas diyebiliriz. Buna seçim sürecine girmiş olduğumuzdan dolayı işte Feyza Hanım da söylediği gibi kesinlikle istihdamı, büyümeyi öncelikli almış, ihracatı öncelik almış. Bundan taviz vermeyeceğini gösteren bir harekette bulundu. Belki bu hareketiyle on sekizi geçemeyen dolara da on sekizi geçirtmiş oldu. Bunun arkasında elini güçlendirecek, kuvvetlendirecek dövizle alakalı ne tür bir data var, ne tür bir e, belge var, bilgi var, doküman var, para var, orasını bilmiyoruz. Ama bildiğimiz sadece şu, işte geçen hafta Merkez Bankası'nın B D D K'nın verilerinde, istatistik raporlarında seksen sekiz nokta dokuz milyon dolar para girişi vardı hisse senedi piyasasına. Bu hafta akşamki yayında da belirttim. iki yüz yetmiş milyon dolar bir para girişi olmuş. Bu e, küçük ama ciddi bir rakam. Az önce Burak kardeşimin de söylediği gibi yani sadece takasların yüzde işte otuz ikilerden başlayıp otuz üç, otuz dört, otuz beşlere geldiği noktalarda yani yüzde birlik, ikilik, üçlük artışlar bize iki bin dört yüzden beri başlayan mini diyebileceğimiz ama kağıt bazına baktığımız zaman gerçekten ciddi bir rally sağladı. Ee, burada da şu etken bence. Mesela dün Norveç Varlık Fonu'nun bir açıklaması vardı. Yaklaşık yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş milyar dolar zarar etmişler. Ne zaman? Ee, Rusya Savaşı, Ukrayna Savaşı başladığından ki dönemden itibaren. Şimdi bu tür fonların uluslararası piyasalarda gerek e, ekonomik resesyon, gerek enflasyonist ortam, gerek enerji ve gıda fiyatlarındaki artışın vermiş olduğu emtialarla ilgili açmış oldukları pozisyonlardan dolayı bir takım zararları oluştu. Ve bu zararları kompanse edebilecekleri, çıkarabilecekleri, e, yeni yatırım yapabilecekleri yerler lazım. Bunlar içerisinde de belki son iki üç yıldır e, pandemi rallisine rağmen uluslararası piyasalarda kadar yükselmemiş ya da çok geride kalmış ender ülkelerden biri biziz. Şimdi bu şirk e, biziz ama alınabilecek şirket sayımız çok kısıtlı. Şimdi düşünün, bankalara gelene kadar bunu Ereğli'yle, Kardemir'le, Türk Hava Yolları'yla, işte ara sıra ufak tefek bunlara destek olabilecek Şişeydi, işte Hektaş'tı, e, ne bileyim Sasa'ydı, belki ilaveten son dönem işte Bimli gibi tahtalarla, Tüpraş gibi tahtalarla geçmişte yapmışlardı. Ama bu giren paranın daha volatil, daha volümü, işlem hacmi daha fazla olan tahta olarak girebilecekleri tek yer bankacılık sektörü. Her ne kadar biz bunların karlarını beğensek ama öbür taraftan da eleştirimizi koysak da öz sermaye karları açısından kötü desek de sonuçta bu bankalar halen bugünkü fiyatlarıyla baktığınız zaman iki F K ile bir buçuk F K ile işlem görüyorlar. Bu uluslararası standartların zaten çok çok altında. O yüzden daha önce şişmiş, prim yapmış diye bakmış olduğumuz işte Ereğli'deki, Türk Hava Yolları'ndaki, Şişe'deki, işte biraz önce saydığımız tahtalardaki yükselişin alternatif olarak alınabilecek tek yer bankacılık sektörüydü ve bunu da geldi yaptılar. Belki de bu faiz indirimini burada kıymetli abimiz Suat abi gibi daha önceden biliyorlardı, dillendiriyorlardı, tahmin ediyorlardı. Faiz indiriminin bankacılık sektörüne yarayacağı da çok gayet açıktı. Başlangıçta böyle bir şey hiçbirimiz beklemiyorduk ki biz bugün faiz indiriminden önce de kendi adıma Suat abiyle olsun, birkaç tane abimiz olsun konuşmuştuk. Ben teyidini alamadığımı, böyle bir şeyden şu anda haberdar olmadığımı söyledim. Ha, konuşuluyor muydu? Konuşuluyordu. Piyasa etkisi açısından başlangıçta kötü oldu ama sürdürülen para ve maliye politikasının devamlılığı, sürekliliği açısından da alınan riskin devamı açısından da e, demek ki arkasında başka bir şey fiyatlanıyor. Buna bakmak lazım, bunu kovalamak lazım. Burada da mesela şöyle yapalım. Ee, Rusya ile beraber ortak bir fon kuruyoruz. Bir varlık fonu diyelim tekrardan. Türkiye ve Rusya'nın içerisinde olmuş oldu. Suudi fonlar gelip işlem yapıyor. İşte Norveç Varlık Fonu'nun son dönemde yaptığı işlemlerle ilgili açıklamalar geldi. Hisselere baktınız mı bilmiyorum. Onların içerisinde ufak tefek değişiklikler var. Şimdi burada seçici olacaklar. Alternatif piyasalarda kaybettikleri parayı ya da kazanamadıkları ya da geride kaldıkları şeyi çıkarabilmek için biz ve bizim gibi ülkelere gelecekler. Ee, yüz yetmiş altı dolardı galiba Kürşat Hocam'ın söylemiş olduğu bir direnç var ya da Tansel Hocam da söylüyor bazen teknik olarak onlar daha hakimler konuya. İşte üç bin yüz yüz ellilere geliyordu. Bugünkü dolar kurunun on sekiz üzerine atmasıyla üç bin yüz seksen dokuz lira, üç bin yüz seksen beş lira gelecek belki. Ee, kur aşağı yukarı oynadıkça oynayabilir, değişebilir. Ee, buralara dikkat etmek lazım. Daha önce nasıl konuştuysak iki bin dokuz yüzün üzerinde başka bir piyasa, üç bin yüzün üzerinde başka bir piyasa. Bunu destekleyecek devamında bir takım aksiyonlar gelirse bunlar ne olabilir? Belki bir e, para girişi olabilir. Mesela bugün alınan karardan sonra swap faizleri yaklaşık yirmi ikilerden kırk beşlere falan çıktı aylıkta. C D S'ler tekrardan yedi yüz elliye çıktı. Şimdi bunlar da normal şeylerdi. Ama biz son dönemde dikkat edin, işte Fed'in para ve maliye politikalarıyla ilgili yapmış olduğu açıklamalardan beri dünyada bir resesyon fiyatlanıyor. Biz fiyatlamıyoruz. Mesela bugün Merkez Bankası'nın kararının arkasında yatan neden ne?
Üçüncü çeyrekte iktisadi büyümenin yavaşlayacağını olan korkusundan dolayı bugün tedbir aldığını söylüyor. Neden? Sanayi devam etsin, iş adamı yatırım yapmaya devam etsin, istihdamda gerileme olmasın, ihracat devam etsin diye. Şimdi Merkez Bankası bile bunu görüyor ama bizim piyasamız bunları fiyatlamıyor. Yani bir açlık var, bir hasret var, bir de ilgi var. İlgi katlanarak geliyor. Şimdi geçen hafta seksen dokuz milyon, seksen sekiz nokta dokuz milyon dolar olan para bu hafta iki yüz yetmiş milyon dolar olarak piyasaya giriyorsa ve bunun devamı gelecekse ki son iki günlük işlemler buna dahil değildir. Burayı takip etmek lazım. Daha önce ne yapılıyordu? Şimdi rally başlangıcı olarak alabileceğimiz yerde genelde insanların açmış oldukları pozisyonlara, özellikle gün içi pozisyonlara karşılık alışa satışla, satışa alışla karşılık vererek terse getiriliyordu. Şimdi son dönemde belki iki bin dört yüzden iki bin altı yüze kadar, iki bin yedi yüze kadar birçok insan rally'nin içerisinde kaldı. Ama iki bin yedi yüzden, iki bin sekiz yüzden, iki bin dokuz yüzden sonra kimsenin eli gitmiyor. Ne yapılıyor? En ufak olumsuz haberde ya da en ufak bir on beş yirmi dakikalık duraklamada herkes açığa satış yazıyor ya da açığa satış işlem yapıyor. Bu sefer de piyasa yapıcı onları kovalıyor. Açığa satışçıları cezalandırıyor. Onun üzerinden para kazanıyor. Yani sistem değişti. Bazen hani Twitter'da falan yazıyoruz, odalarda söylüyoruz. Eski bildiğimiz, fiyatladığımız borsa olmuyor. Şimdi beş dakikalık, on dakikalık marjlara baktığınız zaman on iki, on iki bin puana, on üç bin puana, on bin puana, beş bin puana gelen marjlar var. Yani çok yüzde iki buçukluk, üç buçukluk dediğiniz marjlar eski fiyatlamaya, yani sıfır atılmamış fiyatlamayla baktığınız zaman yani beş bin, on bin, on beş bin puanlar. Bunlar yenilir yutulur şeyler değil. Bir de bunun daha öncesinde çok hızlı gitmiş şirketler vardı. Mesela şimdi iki bin dört yüz endekste otuz altı bin lira olmuş bir Ereğli vardı örnek. Şimdi üç bin olmuş endekste, işte bugün yirmi sekiz yirmi dokuzu zor geçmiş bir Ereğli var. Daha önce hızlı gidenler bir nevi onlar bir satış yediler. Bir düzeltmeye yakaladılar. O hızlı gitmeyi bir belki e, ne diyelim hazmettiler. Şimdi geride kalanlar buraya gelecekler. Bir de ilginç bilançolar geliyor. Bilançoların içerisinde o kadar ilginçlikler var ki ilk bakışta baktığınız zaman mesela ah vah bu nasıl olmuş falan dediğiniz, ya böyle bilanço olur mu dediğiniz bir bilanço, bir bakıyorsunuz aslında esas faaliyet karından değil sadece yeniden değerlemeden gelmiş. Örnek, hisse zikretmek istemiyorum size, Alarko üç buçuk milyar kar gelmiş. Bakın iki milyar yedi yüzü e, şeyden gelmiş, yeniden değerlemeden gelmiş. Öz sermayede bulunan varlıkların değerlemesinden gelmiş. Ama baktığınız zaman üç liradan da kırk liraya gelmiş. Kabataslak söylüyorum yani. İşte burada da seçici olunur. Bakılabilirse bilançolardan sonra belki üç bin, üç bin yüzler civarında olabilecek e, bir kar realizasyonu, belki yataya bağlama şeklinde bilançoda seçici olan tahtalara çok farklı fiyatlamalar olabilir. Örnek, Ereğli'de beş lira, altı lira temettü çok iyi bir temettü verimliliği. Belki iki bin yirmi ikinin number one'ı yüzde on temettü verilme açısından bakarsınız. Ama öyle şirketlerde bilançolar gelmiş ki, işte örnek veriyorum tamamen, iki yüz milyon sermayeye gitmiş iki yüz elli milyon kar getirmiş altı aylıkta. Hisse başına karına baktığınız zaman da üç lira kar verecek. Yani öbür taraftan hesapladığınız zaman aşağı yukarı yüzde yüzde yirmi iki yirmi beşe gelen temettü verimli olacak. Bunları kovalarsak, bunlara bakarsak piyasa gitse de gelse de S dört yüz ile ilgili haber de gelse, S beş yüz ile ilgili Suriye'ye operasyon da olsa ne olursa olsun piyasa yıkılmadığı, uluslararası piyasalar çökmediği sürece bu tür şirketlerde çok farklı fiyatlamalar olur. İlginç olaylardan bir tanesi de uluslararası ilişkilerde gerçekleşiyor. Bu çok ani, çok hızlı ve hazırlanmış bir diplomatik şey diyelim, e, hazırlık süreci. Nedir o? Suriye ile dirsek teması, iki, iki buçuk ay önceki İran Dışişleri Bakanı Türkiye ziyaretinde kendisine söylenen sözler, onun Suriye Dışişleri Bakanı'na yapmış olduğu açıklamalar ya da Suriye hükümetine, sonrasında e, Büyükelçiler toplantısında Sayın Dışişleri Bakanı'nın açıklaması, dirsek temasında olduklarına dair, hemen hızlı bir şekilde e, İsrail'le yapılan görüşmeler neticesinde büyükelçilerin atanması, belki önümüzdeki hafta ya da on gün içerisinde Mısır'la bir diyalog, e, bir anda belki Akdeniz'de bulunan doğalgazın e, Avrupa piyasasına, dünya piyasalarına gönderilmesi için inanılmaz bir diplomati. Diplomasi zaferi denir mi denmez mi bilmiyorum ama sonuçta bu bizim ülkemiz üzerinde dönüyor. Öbür taraftan Rusya-Ukrayna gerginliğiyle alakalı olarak tahıl koridorunun açılmasından sonra bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin nezdinde Ukrayna Devlet Başkanı'yla yapılan bir görüşme. Bunun herhalde bir hafta on gün içerisinde Rusya Devlet Başkanı ile yapılacak bir ikinci görüşmesi olacak. Belki karşılıklı talepler gitti geldi. Onları göreceğiz. Bunların yansımalarını göreceğiz. Uluslararası piyasalarda başka bir şey var. Ee, o da büyük bir ihtimalle bu enerji arzı güvenliği ile alakalı olarak doğalgaz fiyatlarındaki inanılmaz derecedeki artış. Bugün artık İsviçre'de, Almanya'da e, odun biriktirin, kömür biriktirin falan demeye başladılar. Yani kışla alakalı olarak tedbir noktasında bırakın artık sıcak su kullanmamayı falan demeyi, işte ışıkları kapatmayı, kamu binalarını aydınlatmaktan, sokak lambalarını kapatmaktan falan vazgeçtiler. Sobaya dönün demeye başladılar. Yani çok özür dilerim, yakında diyecekler ki tezek biriktirin. O noktaya geldiler. Yani bunların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bir de bonusu var bu işin. O da ne? Ee, İran'la yürütülen nükleer anlaşmalar neticesinde Avrupa Birliği'nin hazırlamış olduğu bir arabulucu olarak bir konsept anlaşma metni var. İran kabul etti, metni beğendi. Şimdi A B D tarafı bakıyor. Amerika'da okey, okeylerse Avrupa Birliği'nin arabulucu noktasında belki İran petrolüyle alakalı, belki bugünden yarına gelmeyecek ama uluslararası piyasalara böyle bir haber petrolü biraz daha aşağı, belki doksan dolarların altına getirecek.
Biz burada ne yapacağız peki? Yani bütün bu olan biten Çin, Tayvan tarafına hiç girmeyelim. Biz burada trendi ve parayı takip etmeye devam edeceğiz. Trend ve para sisteme girdiği sürece, trend yukarı yaptığı sürece bu sistemin içerisinde kalacağız. Sadece şunu söylemek lazım bence. Bana yeter dediğim yer neresiyse oradan kar alabilmeliyim. Çünkü bazı anlık bir habere dayalı, bir e, açıklamaya dayalı inanılmaz derecede marjlar verebilen şok düşüşler olabilir. Burada tekrardan ana pozisyonumuzla alakalı belli bir miktar tekrar alacağız ya da izleyeceğiz. Ya da bugüne kadar fiyatlanmayan bütün bu riskleri arkamıza atıp fiyatlanana kadar ne yakaladıysak alacağız. Dönüşünde de şansımıza, kısmetimize diyeceğiz. Çünkü e, ekonomik, iktisadi teamüllerin dışında bambaşka bir borsa var. Buna algoritma diyebilirsiniz, buna robot diyebilirsiniz. Buna yerli yabancı emeklilik fonları, işte portföy yönetim şirketleri diyebilirsiniz. Uluslararası piyasalarda belki kaybettikleri parayı, kazanamadıkları parayı biz ve bizim gibi ülkelerde özellikle enflasyonist ortamda kazanabilmek için şu anda piyasamızda at koşturuyorlar. Bundan faydalanabilenler faydalanacak, faydalananlar izleyecek. Elleri gitmeyecek, tuşa basamayacaklar, al sat yapamayacaklar. E, sadece dönüşü düşündükleri yerde açık yapacaklar. Açık tarafında ne kadar şey e, kontrat birikirse piyasa yapıcı onları cezalandıracak. Bu döngü böyle devam edecek. Ne zaman ki kırılma anına geldik, artık buradan dönmüyor etmiyor dediğimiz yerde o malı yiyeceğiz. Ama seçim sürecinden dolayı belki Fed'in para ve maliye politikası bunu engelleyecek. Belki şu andaki mevcut iktidarın ya da gelebilecek iktidarın para ve maliye politikası yapabileceği bir değişiklik sistemi değiştirecek. Ya da hiç ummadığımız, beklemediğimiz çuvalla, kasayla, bilmiyorum gemiyle, uçakla bir para gelecek bu ülkeye. Bunun tek açıklaması bu. Benim söyleyeceklerim bunlar olsun. Teşekkür ediyorum. Ben e, piyasayla alakalı, yani benim için aslında kilit nokta şu. Garanti Bankası ile alakalı olarak daha önce defaatle bu yayınlarda dile getirdiğim koddan çıkmayla alakalı süreç bu piyasaların özellikle bankacılık sektörünün katalizörü ve bu bir süre daha bankacılık sektörünü öne atacak, götürecek. Bugün mesela İş Banka, şey, Yapı Kredi haricinde bütün bankalarda para çıkışı vardı ama İş Bankası yukarıydı. Bizde belki Halkbank'ta para girişi vardı. Ama bir noktadan sonra Garanti Bankası piyasalarda bankacılık sektöründen de ayrılıp çok farklı bir fiyatlamaya gidebilir. Ee, bugün yarın belki önümüzdeki hafta içerisinde bilemiyorum artık, yani hızlı bir şekilde ama Eylül ayına kalmadan bununla ilgili yazışmaların olacağına dair bir söylem var. Yani bunu teyit ettiremiyorum ama görüştüğüm insanlardan bununla ilgili şeyler alabiliyorum. Yani soru cevap şeklinde. Şayet bu gerçekleşir, piyasaya gelirse bankacılık sektörünü ve endeksi ciddi manada etkileyecektir. Bunun yanına son dönemlerde zannediyorum Selçuk söylüyordu. Yani Akbank'la ilgili de bir gelişme olacak falan diye.
O da bunun yanına gelirse işte bunlar bonus olacak. E, piyasayı çok farklı force edebilirler. Yani üzülürüz Garanti Bankası gibi bir değeri kaybetmekten, ülkemizden gittiğinden falan ama e, böyle bir şey e, piyasaları çok farklı fiyatlamaya götürebilir. İyi akşamlar.
Evet.